Evet sevgili dostlar, otomobil sektörü öyle bir tek bir başlık abi otomobil, ama yüzlerce dalı var.
Oo,
Bir ağaç düşünürsek yüzlerce ve bir tek çatı altında bunu sağlamak mümkün değil. Yani sadece lastiği için lastik dükkanı, aküsü için yani aracın aküsü için akücüler var.
tabii. <laughs> Evet.
İşte elektriği için oto elektrikçiler. Yüzlerce aklımıza sayamayacağım.
Kaportacısı var, boyacısı ayrı, yani yağ değişim ayrı, e, yani küçük araçların bakımı, tamir bakımı farklı, işte otomatik arabanın otomatik şanzımancısı ayrı.
Yağ değişici değil mi? Tamir bakım.
Yani e, her biri birer şey oluyor. Kendi arasında bir kompetan veya bir şey ayrılıyor. Tabii bu da e, çeşitlilik getiriyor.
Bir şey daha getiriyor abi. Küçük sermayeyle işletme açıp işletmesini değil mi abi?
Tabii.
Yani küçük, çünkü neden?
Tabii tabii.
Ne dedik? Küçük yani elektrikçi, oto elektrikçi. İyi bir ustaysa bugün abi değil mi?
Oo,
Oto elektrikçilik yapabiliyor. Akses yani oto kılıfçısı var ya. Koltuk döşemecisi var. Sadece döşemecilik yapıyor mesela.
tabii.
Yani otomobil sektörünün içerisinde olmak isteyen genç arkadaşlarımız var. Genç yatırımcılar var. Onlar abi nereden başlaması gerektiğini bilmiyor. Nereden başlaması gerektiğini düşünüyor. Burada da sen senin uzmanlık alanın.
Şimdi Şimdi şanslılar. Yani şimdi mesela e, burada bir Malatyalı abim, Apo ustamız var falan.
Hı hı.
O konuşuyor elinde şey. Abi diyor şimdi diyor eskiden böyle miydi diyor. Kiriko diyor bir tane şey pehlivan kirikoyla çalışıyor. Şimdi havalı kirikolar çıktı. Yani o kadar e, teknoloji ilerledikçe mesela şöyle söyleyeyim. Bundan yirmi sene önce bir motoru dağıtıp yapmak, rektifiye toplamak bir hafta on gündü. Şimdi iki günde yapılıyor.
Çünkü bütün kullandığı şeyler sanayi ilerledikçe
Evet, çoğaldı. Tabii. Bir de ar- ilerledi hem de şimdi pratikleşti. Yani hep sektör ilerliyor. Yani mesela diyelim ki bir araç var. Ee, yağ değişimi yapılacak ama yağ tapası arızalı. Şimdi bizden aldığı kartelden çekme şeyi var. Çubuğu var. Tık kartelden tırırt hepsini çekiyor. Hiç altta kaldırmadan, lifte dahi almadan yağ değişimini yapabiliyor. Yani böyle bir makine oldu. E şimdi ne oluyor? Hem e, daha seri işlem götürüyor, daha çabuk işini müşterinin bitiriyor. Yani işçilik maliyeti düşüyor, öyle diyeyim veya şöyle diyeyim.
zamandan da tasarruf yapmış oluyor.
Tabii yani her kişinin mesela bir ustanın günlük yevmiyesi nedir diyelim yüz, iki yüz neyse. Ama bir günde üç iş çıkarmak var. İki günde bir iş çıkarmak var.
Hı hı.
O bu da ne ekipmanla ilgili.
Abi o zaman buradan senden şöyle bir şeyin sözünü alalım bu genç arkadaşlarımıza.
Bir tane tamirci, sen çünkü biliyorum sıfırdan bir tamirci kuracak çeşitin var.
Kuruyoruz, evet. Kuruyoruz da aynı zamanda.
Kuruyorsun da zaten.
Tabii tabii.
Yani
Yakında kurulacak bir tane var. Şu anda şey halindeyiz.
o zaman onun videosunu yapalım abi.
Yapalım, göstereyim nasıl oldu.
Yani boş dükkanı alalım elimize. Bir tamirci boş dükkan kiraladı vatandaş.
Evet. Hı hı.
Buna liftini alacak, takım arabalarını alacak, e, havalı sökme, kompresör, ne kadar bir kompresör gereklidir?
Lifti montajı olur, görecek tabii. Hı hı. Tabii. Ya işte tesisatını göstereceğiz. Nerede yani e, hava hortumu mesela, bir hava hortumu deyip geçme. Yani makaralısı var, spirali var, düzü var. Yani onların tesisatı var. Hava tesisatı, su tesisatı, elektrik tesisatı. Bunlar hepsini yerinde gösteririz.
Bir video hazırlarız.
Şu şöyle olur. Yani o kadar e, güzel şeyler oldu ki artık eskiden demirci çağrılırdı. Yani tezgah yapılırdı, üstüne mengene monte edilir.
<laughs> Aynen.
Şimdi bunların hepsi hazır. Tık diye getiriyorsunuz. Yani mesela şurada bir pano var. <laughs> Göstereyim.
Evet, evet.
Şu panoyu adam alıp asabiliyor.
Direkt şu.
Bakın şunu bir şey alet asmak için bir pano.
Hı hı.
Basit bir şey. Yani bu kadar çabuklaşıyor. Eskiden bunun için bir tane şey tahta e, e, nasıl diyeyim M D F şey alınırdı, çivi çakılırdı.
Tahta ya. Hı hı.
Onlara aletler konurdu.
O da ne kadar alet varsa abi, değil mi?
Tabii yani evet.
O günkü şartlarda herhalde işte tornavidalar, biraz
Evet şimdi şimdi artık her şey e, çok daha çabuk, çok daha pratik, çok daha göze e, hoş gelen, yani müşteri geldiği zaman da bir albenisi, yani bir güven.
pratik,
Yani şimdi sağlığa bile bakıyorsunuz. Yani şöyle bir diş doktoruna gittiniz diyelim, kötü bir yerse giremiyorsunuz. Daha modern bir yerse daha güvenle geliyorsunuz tabii.
güven değil mi? Hemen güven, güven duygu.
O çok önemli yani.
Doğru.
Onu gösteririz ya, yaparız, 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 yaparız.
Onunla ilgili bir video yapalım. Nasıl kuruluyor, neler gerekiyor, detaylı A'dan Z'ye arkadaşlar.
Hem de detaylı, herkes de çok, çok güzel.
Bu işe tamir bakımla ilgili yetişmiştir bir yerde abi.
Tabii.
Yıllardır çalışmıştır. Bugün artık kendine bir dükkan açmak isteyen bir usta kalfa arkadaşımız vardır.
Hı hı.
O da ne yapmak istediğini bu şekilde hangi yollardan geçecek, hangi yolu izlemesi gerektiğini bir faydamız olur.
Tabii, tabii, tabii. Tabii. Ne demek?
Ee, dostlar, tamir tarafı böyle. Dediğimiz gibi otomobil sektörünün tek bir çatı altında olmadığından videomuzun başında bahsettik. Bu kollara ayrılıyor.
Evet. Çok, çok.
Yani bir lastikçi dükkanı da açabilirsiniz. Doğru mu abi? Hani küçük bir sermayesi vardır.
Evet.
Bugün bir akü market de açabilir. Birçok Mini sermayelerle, küçük sermayelerle, emekle, emeğe dayalı, iş gücüne dayalı olarak otomobil sektörünün içerisinde yer alabilirsiniz.
Ya bu şöyle söyleyeyim, otomobil sektörü şimdi yirmi iki milyon araç, bu iş hiçbir zaman ölmez. Eğer bu sektör öldüğü anda Türkiye ekonomik hem ölmüş demektir. Çünkü araç gittiği müddetçe, benzin istasyonundan benzin aldığı <laughs> müddetçe arabaya binip gidiyorsa, sürüyorsa muhakkak belirli bir süre sonra yağını değiştirmesi lazım.
Doğru.
Lastiğini değiştirmesi lazım. E, aküsü bitecek, onu değiştirmesi lazım.
Aküsünü değiştir.
Ufak bir arızası olacak. Trafikte gitti, çizildi, çarptı, farı, ampulü muhakkak olacak.
Pislendi, yıkanacak.
Yani yirmi iki <laughs> milyon araç yürüyorsa senin işin bitme ihtimali yok.
Bitmez.
Bu kadar basit.
Aynen öyle. Birçok bugün ülkemizde iş gücü daralırken otomobil sektörünün abi yani sanayilerde arkadaşlar çekiç sesi, evet.
Hiçbir zaman. Ya pandemide bile hiç bitmedi. Yani şöyle söyleyeyim. Ya ben bu sektörde çalışıyorum. Bizim şanslı sektörüz. Bakın o orada ayrı şanslıyız. Yani e, bir kahveci dükkanın da olabilirdi. Bir lokantan da olabilirdi. Yani kafeteryan da olabilirdi.
Kafeterya da olabilirdi abi.
Bir pizza dükkanı açmışındır belki.
Hı hı.
üç yüz bin lira franchising parası alıyor. Sen şey yapıyorsun. Hop A V M'de A V M kapandı. Hadi bakalım ne yapacak?
Abi o zaman ben de bir yerden gireyim.
Yani
Şimdi en şeyden. Şimdi arkadaşlar ülkemizde bir dönem sanayilere o kadar büyük kötülük yapıldı ki. İşte çocuğunun abi tehdit şey işte seni sanayiye veririm. Bak seni alırım sanayiye götürürüm falan.
<laughs> evet.
Dostlar yani eğitim mükemmel bir şey. Bütün çocuklarımız e- çok iyi eğitimler almalı. Ama bu sanayi de bu kadar hani birine tehdit unsuru gibi gösterilmemeli.
Evet.
Bugün işini yapan çok iyi ustalarımız ay evine yirmi yirmi beş bin lira kadar götüren kişiler biliyorum abi.
Çok çok çok.
Yani çok işini düzgün yapan ama o paraları bugün doğru mu abi yani hani böyle görmemeliydik yani ve bence bundan bir uzaklaşıldı abi bu bakış açısından.
Çok var var. Yani işinin ehli tabii o.
Seni sanayiye veririm değil de hatta git sanayide usta ol. Git değil mi abi?
Evet.
Bir oraya geldik. Eğitim ayrı bir şey ama bu işlerde yapacak insanlar çok değerli insanlar, çok kıymetli bir sanat yani sanat dalı.
Evet. Va ben şu anda gençlere çok dükkan açtım. Yani bu bu sene bayağı dükkan.
Hı hı.
Ya bu ay bile daha ayın onuna kadar beşinci dükkanımızı sıfırdan kuruldu. Ya iki kişi de önümüzdeki hafta. Hatta biri gelmişti de dükkan arıyordu, bulamadı. Çekti gitti, siparişi vardı. Olmadı. Yani şehir dışından gelmişti buraya yerleşeceğim diye.
Hı hı.
Olmadı ama yani
İlgi, alaka.
var var. Şimdi gençler e, artık <clears throat> eskisi gibi değil. Değil. Yani iyi bir yetişen kişiler yetişiyor. Ya şöyle söyleyeyim. Aklını kullanan her zaman İşi başarıyor. Bu kadar basit.
Ve güzel paralar da kazanıyor sektörümüzde.
Tabii, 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 tabii.
Güzel paralar da kazanıyor.
Çok. Ya bu sektör ölmez. Yani ben onu açık net söyleyeyim. Yani e, ölmeyecek tek sektör bu.
Otomobil sektörü ve inşaat sektörü.
Otomotiv. Hiç.
Zaten ülkenin iki tane ana, dünyanın diyelim abi değil mi?
Ya inşaatta şey, inşaatta toprağın yani arsa payları, arsa artışları filandan etkileniyor.
Yani şu anda inşaat ve otomobil sektörü. Hı hı.
Bizim sektörde ne ne etkiliyorsun? İşte otomobil fiyatları yükseldi ama bizim sektörde ikinci eli var.
Evet.
Yani her herkes, yani bir fabrikada çalışan asgari ücretli bile bir Şahin alıyor. Anlatabiliyor muyum? Bir araba, araca biniyor. En azından hafta sonu gidiyor.
Hı hı.
Şehir dışına ya araç ihtiyaç yani.
Çünkü ihtiyaç. Gerçi günümüzün olmazsa olmaz ihtiyacı.
Yani inşaat sektörü gene krize giriyor ama bizim sektör girmez. Girme ihtimali yok.
Çünkü bu araç teker dönecek.
Ee, dönüyor abi. Yani e, eğer sen kendini geliştirmiyorsan, çağa ayak uyduramıyorsan, yani tamircilik yapıyorsun işte ne bileyim arıza tespit cihazı almıyorsan, yani anlatabiliyor muyum?
Teker dönmesi lazım. Her şey kendini yenilerken
Yani kendini yenilemiyorsan, çağa ayak uyduramıyorsan o tamam, o zaman yavaş yavaş geriliyorsun. Ama bunu ileriye götüren buradaki arkadaşım ya yanında tek başına çalışıyordu. Üç kişi oldu. Yan dükkanını aldı. Orayı da büyüttü. Bir lifti vardı. Şu anda dördüncü lifti oldu karşımdaki arkadaşımın. Yani demek ki çağa ayak uydurmak, özverili olmak, müşteriyi memnun etmek her zaman bu iş ölmez. Çok da iyi para kazanırsın. Çok.
evet, küçük sermayelerle iyi kazançlar elde edebilirsiniz.
Evet, çok. Ya bir kere şey, yani operatör doktor nasıl para ameliyat ne kadar çok para kazanıyor? E tamirci de <laughs> motor yapıyor. Yani hiçbir farkı yok yani. Bir doktordan çok kazanıyor.
Birisi çok abi gerçekten ben biraz önce onu söylemeye çalıştım.
Ben açık ne söyleyeyim. Bak
Yani gerçekten önemli bir husus ya. Hani bu sektör kimsenin tehdit edip hani bak seni veririm diyeceği bir yer değildi.
<laughs>
Onlar kaybetti. Bugün bu işlere emek veren, gönül veren insanlar bugün iyi paralar kazanıyor.
bir cerrahtan çok kazanıyor abi bir motor toplayan motorcu.
Sizlere de
Valla bak bir B M W motorcu, yani motor aksamını yapan inan bir cerrahtan daha çok para kazanıyor.
hı hı, daha çok. Yani o yüzden ihmal etmeyelim, yabana da atmayalım sektörümüzü.
<laughs> Evet, yaban at.
<laughs>
Yani evet.
Arkadaşlar Murat abiden senin şey sözünü aldık abi, değil mi?
Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Tamam, hiç hiç tamam.
Onun sözünü aldık. Detaylı, teferruatlı yerinde nasıl açılır?
Hı hı. Gösteririz.
Başlangıcı, bitişi bir video yaparız.
Her türlü.
Çok teşekkürler abi. Çok sağ ol bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ben de. Ne demek? Ben de çok memnun oldum.
Ee, çok sağ ol.
Çok teşekkürler seni de burada ağırladığımız için.
Biz de teşekkür ederiz. Çok sağ ol abi.
Her zaman bekleriz.
Dostlar bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.